O kadar çok farklı seçenekler vardı ki. Çok mutluydum. Bu durum sürüdeki diğer genç antilopların da dikkatini çekmişti. Onlar da bu yeni arkadaş bulma yöntemini öğrenmişlerdi. Artık herkesin kendine ait bir su birikintisi, bir aynalı oyu ve bir botmail adresi vardı.
Benim hem yollarım, hem sözlerim, hem de konuşan gözlerim var. Hürüm özel olduğumdan değil, çekip gittiğimden değil, dedim ya. Ben özgürüm. Ben özgürüm.
Uzun süre suyun başında hareketsiz kalmaktan iyice kaşınmıştım. Çünkü sinekler hiç rahat vermiyordu.
Hep aynı adamlar, hep aynı kalıplar, hep aynı yalanlar, hep aynı hayatlar, hep aynı kaygılar, hep aynı nedenler, hep aynı sonuçlar.
Günün birinde babam beni aynalı oyukta gördü. Bu yaptıklarıma çok üzülmüştü. Otlak da bana her zaman söylediklerini yine tekrarladı. Yani yine hep aynı türkü, aynı nakarat, aynı nasihat, nasihatler, aynı örnek, örnekler. Aynı şeyler. Ama ben yeni arkadaşlarımdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Beni seven iki genç boğa daha vardı. Bir gün benim için dövüştüklerini duydum. <laughs> Deliler ya. Bu durum benim çok hoşuma gidiyordu. Ama ben başkasını seviyordum. Benim en çok beğendiğim ve de tek arkadaşım ise oydu. Ah. Çünkü diğerlerine hiç benzemiyordu. O zamanlar bana öyle geliyordu tabii ki. Böyle birinin mutlaka birden çok sevgilisi olacaktı. Bu doğanın bir gereğiydi. Her genç boğanın en az bir sevgilisi olmuştur diye düşünüyordum.
Ama en çok beni seviyordu.
Beni sen yaşatasın istiyorum.
Ay.
Sen benim için tek yaşam kaynağımsın. Öyle olmanı istiyorum. Seni istiyorum, sensiz duramıyorum.
Her aynalı oyuk görüşmelerimde en uzun benimle o konuşuyordu. Her şeyini paylaşıyordu. Şu ifadeleri sıkça tekrarlıyordu. Benim yüzümü su üzerinde görmeden, verdiğim sesi duymadan, su üzerinde oluşan o buğulu dalgalı görüntümü izlemeden uyuyamıyormuş. Hatta verimli otlaklarda bensiz boğazında bir yutam ot bile geçmiyormuş.
Olmuyor, olmuyor sensiz. Yalnız başıma gitmiyor.
Ne romantik.
Sensiz zaten ben bir hiçim. Kalbim tek başıma olmuyor.
Günler böyle geçip giderken annem ve babam bendeki bu değişimi gördüler. Ne kadar konuşmak isteseler de olmadı. Benden hiç ama hiç yakınlık görmemeye başladılar. Onların verdiği nasihatler bana göre bugün ihtiyaçlarından çok uzaktı. Yardımcı olmak için çırpınıyorlardı, farkındaydım. Ben ise bu içten davranışlara hep kızarak karşılık veriyor, yanlarından uzaklaşıyordum.
Geceler sessiz, sensiz kaldı bu gece. Yıldızlar küskün, ay suskun bu gece. Şarkılar bir garip ağlıyorlar bu gece.
Artık çok hassas ve alıngan biri olmuştum.
Zamansız gidişin hapsoldu yüreğime.
Sanki içimden anne babamdan kaçmak geliyordu.
Son dakika haber. Uzmanlar diyor ki çocuklarınızı oyun oynaması için zorlamayınız.
Osman ne bu hal oğlum? Ha? Akıllanmayacak mısın sen? Kaç kere konuştuk okul zamanı kitap okumak, çalışmak yok diye? Hı? Ne bu hal?
Ya, arkadaşımın yanında yapma baba.
Ne konuşmuştuk biz seninle oğlum? Hani her gün okulda gördüklerinizi en az 2 saat tekrar edecektin evde? Ha?
Evet.
Hangi oyunları işlediniz bugün okulda?
World of Warcraft, sonra StarCraft, bir de Mario.
Peki WoW'da hangi dungeonlara girdiniz?
Bugün Dungeon'a gitmedik, raid yaptık.
Raid yaptınız.
Evet.
Item level'ın kaç?
300.
300. Hala mı 300? Hala mı 300 oğlum? Yazıklar olsun sana.
Oğlum ben mi gireceğim üniversiteye? Hı? Ben mi gireceğim oğlum üniversiteye? Ne bu hala 300 ya? Seni en iyi internet kafelere, en iyi okullara yolluyoruz, orijinal oyunlar alıyoruz. Hala 300. Ya bir kere de eve gelince seni şu bilgisayarın başında göreyim ya. Ne zaman gelsem kitap, ne zaman gelsem bir şey okuyorsun, bir şey çalışıyorsun. Bak geçen senenin ÖSS birincisine en az günde 2 saat oyun oynuyormuş. Sen ne yapıyorsun? Aç kitabı oku. Bu ne bu? Ne bu? Kim giriyordu oğlum sizin şu klasik Nintendo dersinize?
Tahir Hoca.
Okuldan aradılar bugün. Derste kitap yakalatmışsın, doğru mu?
Evet.
Bundan sonra öyle yok. Oyun oynayacaksın kardeşim, tamam mı? Bak öğretmenden 2 tane de oyun aldım, tamam mı? Bu oyunları iyice oynuyorsun. Bunları bitirdin mi sınava daha iyi hazırlanacaksın, tamam mı? Al şu oyunları, benim kafamı bozma, tamam mı? Benim kafamı bozma. Bak. Bunu sizde merak yok ki biz sizin yaşınızdayken alırdık bu kolları, açardık içini bak. Açardık içini, bakardık, anlamaya çalışırdık. Nasıl yapmışlar, bunun mekaniği nasıl, bu oyun nasıl oynanıyor. Sizde hiç. Sizde hiç merak yok. Oynayacaksın kardeşim ya. Tankın mı var? Bir tane de healer yapacaksın. Senin daha DPS'en bile yok. Oğlum sen kolay mı sanıyorsun bu sınavı?
Ya baba yeter ya. Oyun oyun oynamak istemiyorum ben. Sevmiyorum oyun oynamayı.
Kolay mı oğlum bu devirde adam olmak?
Ya küçüklüğümden beri oyun oyna oyun oyna diye başımın etini yemeseydiniz ben de severdim belki oyun oynamayı.
Allah Allah. Yapan nasıl yapıyor?
Ya onlar çocuk falan değil, robot.
Bak. Bundan sonra her gün eve gelir gelmez bunların başına geçiyorsun, oyun oynuyorsun. Bir daha seni o kitaplarla görürsem seni mahvederim, tamam mı?
Kitapları yasaklayıp oyun oynamam için baskı yapmasaydınız belki ikisini de çok sevip ikisini de gerektiği kadar yapabilirdim.
Oğlum sen de git. Geç oldu bak. Annem falan merak etmesin, tamam mı? Git oyununu oyna, git.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oğlum sen de benim tepeme attırma, tamam mı? Geç şu bilgisayarın PlayStation neyin başına geçiyorsan geç, oyun oyna, tamam mı? Yarın bitecek oyunlar. Yarın o oyunlar bitecek.
Peki.
Az sonra Nehirden Geçiş bölümünü izleyebilirsiniz. İyi seyirler.